Çare Tuchel ya da Fatih Terim demişler. Arkadaşlar Tuchel Chelsea'den 13 milyon pound alıyordu. Chelsea'den 13 milyon pound alan adam burada 20 milyon eurodan aşağı almaz. Bu bir.
O da alamaz da.
İkincisi
Bulursa alır tabii de alamaz yani.
ya hocanız takımın başındayken hocanıza da biraz destek çıkın abi. Şu andan da teknik direktör konuşulmaz. Adam bunları okuyordur. Yani sosyal medyaya girip bakıyordur ya da birileri söylüyordur Okan Buruk'a bunları.
Tabii ki. Yani ben diyorum şu an çok sağlıklı bir ortam yok. Zaten yani birçok kulüpte bu aynı şey yaşanıyor. Büyük kulüplerde özellikle sosyal medyaya çok fazla kulak verilmesiyle birlikte bu sağlıksız ortamlar oluşuyor. Okan Hoca'nın da işi o açıdan kolay değil. Ama ben şunu kabul edelim.
Hı.
Bak ben şunu söylüyorum. İnsanlar artık üst üste böyle sanki sürekli ben Okan Hoca'yı savunuyormuşum gibi bir durum oluşmaya başladı. Ha ben de Galatasaray'ın şu ana kadar oynadığı oyundan memnun değilim. Beklediğimiz oyun bu değil. Daha ötesine taşıması gerekiyor Galatasaray'ın. Artık ligin bu haftalarına gelinmişken artık net bir şeyler görmemiz gerekiyor. Yani o sabır aşamasını geçtik. Yani ilk haftalar için bunu söyleyebiliyorduk. İşte fikstür, çok fazla deplasman olması, yeni bir takım oluşması, bunlar o dönem için kabul edilebilir şeylerdi ama artık taraftar oyun görmek istiyor. Biz de aynı şeyi istiyoruz zaten. Yani Beşiktaş maçında Galatasaray'ın maçı kazanır, berabere biter, kaybeder. Sonuçtan bağımsız olarak taraftarı mutlu edecek bir oyun oynaması gerekiyor artık.
Rashica'yı soracağım sana. Rashica'nın performansı bu ara gerçekten hani çok iyi. Bir de 3 maça mı ne daha ilk 11'de başladı. Bu gayet beğeniliyor taraftar tarafından da ama bonservis işi ne olur Rashica'nın devre arasında?
Valla bonservisi için 15 milyon euroluk bir opsiyon konulacaktı Rashica kiralanırken. Kulübüyle bu konuda anlaşma sağlanıyor ama orada böyle bankacılıkla alakalı teknik bir detaydan dolayı yani bir teminat mektubu gibi bir şey istiyor kulübü. Galatasaray yani süre de kısıtlı olduğu için bunu organize edememiş o dönem için. O yüzden opsiyon konulmamış ama rakam 15 milyon euro ve Galatasaray da bu rakamı koydurmak istiyordu bu arada. Hatta Rashica da karıştırmayayım, kulübünden aldığı paradan, normalde kazandığı paradan daha düşük bir rakama şu an Galatasaray'da oynuyor. Onu da söyleyeyim. Kendi kulübünde daha fazla kazanıyordu. Biraz fedakarlık da yapmış buraya gelmek için. Yani karşılıklı bir mutlu olunan durum var. Rashica şu an burada mutlu. Galatasaray'da oynamaktan mutlu. Devre arasında olur mu bilmiyorum. Devre arasında belki bir hamle yapılır. En azından bir ön görüşme yapılır ama işler bu şekilde devam ederse Galatasaray Rashica'nın bonservisini alabilir sene sonunda.
Rashica'nın bonservisi sene sonunda ama devre arasında değil, sene sonunda.
Sene sonunda yani devre arası bir ön görüşme yapılır. Duruma bakılır. Gidişata göre de sezon sonunda bonservisi alabilir. Dediğim gibi 15 milyon euroydu rakam. Yani bu not düşelim. Yarın öbür gün pazarlık olacağı zaman da aklımızda en azından bir fikir olur.
Çünkü 11 milyon euroya aldılar zaten. Transfermarkt değeri de son dönemlerde 7'ye düştü ama hala değeri yüksek bir oyuncu. Hatta şimdi bu şekilde devam ettirirse performansını zaten gene yüksek rakamlar konuşulacak.
Ya bir dönem işte 30-35 milyon eurolar konuşuluyordu Rashica için. Almanya'da oynadığı dönem işte Premier Lig'e transfer yapmadan önce çok iyi bir çıkış yakalamış bir oyuncuydu. Bence şu anda Galatasaray'ın hücum hattının en kritik oyuncusu. Yani çok büyük hareketlilik getirdi ki Okan Hoca da Alanya maçının belki de tek pozitif tarafı o ilerideki dörtlüyü artık Okan Hoca'nın bulmuş olması. Sene başından beri orada çok arayış vardı. İşte Yunus Kerem'le başladı, yerliden dolayı tam istenilen seviyede performans gelmedi, değişiklik oldu. Artık zorunluluklar dışında o dörtlü oluştu gibi yani. Daha doğrusu üçlüyü çok net bir şekilde belirledi Okan Hoca. Kerem, Yunus, bazen Barış Alper gibi o dördüncü isim değişebilir ama birinci sırada Kerem var tabii o rotasyonda.
Bu arada Beşiktaş derbisiyle alakalı hani benim düşüncem de şu. Kerem bu sefer kulübeye çekilip Yunus Rashica ikilisi bekliyorum açıkçası ben.
Olabilir çünkü şöyle Kaan, Beşiktaş'ın biliyorsun yani hepimiz biliyoruz bunu. Bir bilinmeyen bir şey açıklamayacağım. En güçlü tarafı sağ tarafı. Gerçi Ghezzal olmayacak ama bu maçta Cenk de iyi performans ortaya koydu. Rozier zaten uzun yıllardır ligin bence en iyi performans gösteren sağ beki. Şimdi sağ tarafta böyle güçlü bir Beşiktaş varken şimdi Emre Taşdemir'in sol bek oynama ihtimali yüksek. Onun önünde de Kerem Karagümrük maçında savunmaya hiç yardım etmedi. Bu arada yani Emre'nin nefesinin kesilmesinin biraz da sebebi o oldu. Ha bu arada şu da var. Yani maçı izlerken onu fark ettim. Okan Hoca biraz Kerem'in içeri kat ederek oynamasını istemiş belli ki. Çünkü her pozisyonda Kerem Icardi'ye çok yaklaştı. Emre o koridoru kullandı. Sol koridoru Emre tek başına kullandı genelde ama Kerem'in sezon başından bu yana biraz savunma yardımı konusunda sıkıntısı var. Yunus o konuda daha istikrarlı. Savunmaya daha çok katkı sağlıyor. Daha çok geri dönüyor Yunus. Belki o nedenle böyle bir tercih yapılabilir ama hücum performansı olarak Kerem bu sene Yunus'tan daha iyi tabii.
Bir de yavaş yavaş sonlara geldik. Şunu da söyleyeceğim. İzleyiciler de yazmıştı zaten. Herkesin en çok merak ettiği şu. Şimdi Sacha Boey dönüyor. Dubois güzel bir performans gösteriyor. Dubois'u sola atsan yerli oynatman lazım 3 tane. Ne yapacak Galatasaray acaba? O merak ediyor. Emre Taşdemir de güzel bir performans gösterdi.
Vallahi işte biraz o sol bek konusu Okan Hoca'yı düşündürüyor. Ama ben şunu beklemiyorum açıkçası. Yani Dubois'un solda oynayacağını düşünmüyorum. Hatta ben Dubois'un sağ bekte maça ilk 11'de başlayacağını düşünüyorum. Çünkü yani bu şey değil, istihbarat değil. Az önce o kadar rüzgar yaptık istihbarat, istihbarat diye ama bu tamamen düşüncem, fikrim. Dubois daha dengeli bir oyuncu, daha tecrübeli bir oyuncu Boey'e göre ve büyük maç tecrübesi de daha fazla bir oyuncu. Tabii ki Boey'nin enerjisi iyi ama Kayseri maçında mesela performansı bayağı kötüydü Sacha Boey'nin. Dubois daha en azından ne vereceğini bildiğiniz bir oyuncu. Ben Okan Hoca'nın da Dubois'ı tercih edeceğini düşünüyorum. Savunmada zaten Nelson Emin ikilisi. Sol bekte acaba yani Dubois değil de acaba Patrick Van Aanholt'u koyar mı diye düşünüyorum ama bu maç özelinde. O zaman da işte o yerli denkleme oturmuyor. Yani orta sahaya Berkan'ı koymak zorunda.
O zaman Rashica'yı kesecek ya da o Mertens'i kesecek mecbur.
O zaman ortaya Berkan'ı falan atmak gerekiyor işte.
O da orta sahayı düşürüyor. Oliveira, Torreira ikilisini de bozacağını düşünmüyorum. Yani olursa gene savunmada bir şeyler olur gibi.
Tabii yani o Rashica'yı zaten kesmez. Mertens, Icardi zaten ikili oynuyor. Zaten solda illaki bir Türk oynuyor. Orada herhangi bir problem yok ama işte sol bekte bu yerli denkleminden dolayı İbre Emre'ye çok yakın derbide.
Evet, bakıyorum. Başka sorular var mı? Yavaş yavaş kapatalım. Derbiden önce bir yayın daha olur mu diyorlar. 2-3 gün sonra bir yayınımız daha olacak. Bir aksilik yaşanmazsa inşallah. Onu da söyleyelim. Programımızı yavaş yavaş kapatalım. Sana hatırlatacağım şeye geldim. 2-3 yayın önce miydi neydi? İzleyicimiz ısrarla yazdı, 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 yazdı. Dedi ki Emre abinin dedi bir gömlek sözü vardı. <chuckles>
Doğru, onu unuttuk bak, arada kaynadı.
Bak, bak daha lafım bitmeden oraya gömlek soru işareti koydu.
Hemen geldi. Hemen geldi.
<chuckles>
Onu o zaman derbiden sonra yapalım. Şimdi gündem yoğun. Bir sonraki yayında yapalım diyeceğim de tam böyle derbiye yakın olacak. O arada kaynar. Derbiden sonraki ilk yayında Galatasaray'da kazanırsa daha da böyle şey, daha da mutlu bir şekilde o gömlek sözümüzü yerine <chuckles> Yok canım, o imzaya gerek yok.
İmzalı gömlek falan işi büyütüyoruz iyice. <chuckles>
Tabii gömlek hediye ederiz. Hiç problem değil.
Tabii tabii gömlekler çok şık. Onun üstünü şey yapmamak lazım. Temiz kalması lazım onun üstü. Herhangi bir şey olmasın.
Daha böyle daha da iddialı bir tanesinden hediye ederiz yani.